Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere beyaz kanatlı karganın hikayesini anlatacağım. Hikayemizde çalışkanlık, duyarlılık, işbirliği, bütün güzel değerler var. Hep birlikte okumaya başlayalım. Ağaç olmaz ise toprakta, kuş nereye konar? Hangi kuş uyandırır seni pencerenden? Kim masal anlatır sana? Kim şarkılar söyler? Evimizin bahçesinde çeşitli ağaçlar var. Hele bir meşe ağacı var ki kocaman. Kollarını dört bir yana açmış, sanki bizi kucaklayacakmış gibi bakıyor. Bizim bebekliğimiz bu ağacın altında geçmiş. Ninem çok masal anlatmış bu ağacın altında. Hem kendi çocuklarına hem de bizlere. Ağacın dallarında salıncaklar hep kurulu olur. Kimi zaman uyur kalırız ağacın altında. Çoğu kez beyaz kanatlı karga uyandırır bizi. Kim demiş kargaların sesi çirkin diye? Hayır, bizim beyaz kanatlı kargamızın sesi çok hoş, öyle tatlı ki. İnce ince ıslık çalar, rüzgara ve ağacın yapraklarına eşlik eder, şarkılar söyler. Hiç unutmuyorum, bir öğle vaktiydi. Ben henüz uyanmamıştım. Bizim beyaz kanatlı karga yavrularıyla geldi. Ağacın dallarına kondu. Yavrular daha tam uçamıyordu. Meşe ağacı yavruları ninemin kucağına indirdi. Gözlerime inanamadım. Ninem yavruların kanatlarını, gagalarını uzun uzun okşadı. Onlarla konuştu. Ninem çok sevilen bir kişidir. Kimin bir hastası olsa ona koşar. Dertlerine derman, hastalıklarına ilaç olur. Çok bilgili bir ninedir. Hayvanları, doğayı iyi tanır. Doğa, hayvan ve insanların iç içe yaşaması gerektiğini bilir. Bize nasihatlerde bulunur. Ninem, aman çocuklar, doğaya asla zarar vermeyin. Sakın ağaçların dallarını kırmayın. Etrafta yürürken dikkatli olun. Bastığınız yerde küçücük bir fidan olabilir derdi. Ninem bir gün kardeşimle beni yanına çağırdı. Bakın çocuklar, size çok sevdiğiniz şu meşe ağacının öyküsünü anlatayım. Anlatayım da daha dikkatli olun. Yaşadığınız yeri daha çok sevin ve koruyun dedi. Ninem küçükken burada yangın çıkmış. Hem de ne yangın. Her taraf yanmış, kül olmuş. Yangından sonra kalan tek ağaç bizim meşe ağacıymış. Bir de hayvanlardan bizim beyaz kanatlı karga kalmış.
Meşe ağacı o zaman minicik bir fidanmış. Etrafı suyla çevrili olduğu için kurtulmuş. Yangından pek zarar görmemiş. Bizim beyaz kanatlı karganın ayakları, kanatları kırılmış, tüyleri yanmış. Ninem onu meşe fidanının yanında bulmuş. Küçük kargayı sarmış, sarmalamış. Kırık olan ayaklarını ve kanatlarını kendi yaptığı ilaçlarla iyileştirmiş. Beyaz kanatlı karga çok uzun süre uçamamış. Meşe fidanının yanında durmuş öylece. Ninem soğuk günlerde eve getirirmiş kargayı. Çok çalışmış, çok emek vermiş onu iyileştirmek için. Elleriyle beslemiş. Karganın kanatları ve ayakları çok uzun süre sonra düzelmiş. Küçük meşe fidanımız ise kısa zamanda boy atmış, hızla büyümüş. Meşe fidanı ağaç olunca her yıl bol bol palamut vermiş. Ninem ve karga bu tohumları her tarafa ekmişler. Beyaz kanatlı karga erkenden uyanır, gagası ile topladığı meşe tohumlarını toprağa ekermiş. Beyaz kanatlı kargamız öyle çok çalışıyormuş ki daha akşam olmadan uykuya dalıyormuş. Yangında yok olan ağaçların yerine her yıl tohum ekmişler. Ninem ağaçların biz insanlar ve hayvanlar için çok değerli olduğunu iyi bilirdi. Bu nedenle gece gündüz demeden el birliğiyle çalışmışlar. Bıkmadan, usanmadan dağlara, tepelere, derelere tohum ekmişler. Çalışmışlar da çalışmışlar. Ninem bize bunları anlatırken bir ara meşe ağacı dallarıyla Ali ile benim yanaklarımı okşadı. Ekilen tohumlar her bir yandan çıkmış, bir güzel büyümüş. Çalışmanın ürününü almışlar. İşte ormanlarımız böyle oluşmuş. Bu ormandaki tüm ağaçlar bizim meşenin tohumlarından çoğalmış. Ben ve Ali bunları dinlerken çok duygulandık. Beyaz kanatlı karga, meşe ağacı ve ninemin dostluğunun nedenini de anlamış olduk. Az sonra yanımıza beyaz kanatlı karga indi. Hemen ardından yavruları ninemin etrafında uçuşmaya başladılar. Ninem yavruları teker teker okşadı, sevdi. Daha sonra beyaz kanatlı karga ve yavruları bizim omzumuza kondu. Yavrular gagalarıyla bizi gıdıkladı, takla atıp oyunlar oynadılar. Bu beyaz kanatlı karga ve yavruları ile arkadaşlığımızın başlangıcıydı. Nasıl ki ninem beyaz kanatlı karga ve meşe ağacıyla dost olmuştu, bize de düşen bu dostluğu devam ettirmekti. Yavrular büyüdüğünde biz de birlikte çalışacaktık. Biz de tohumları ekerek ormanımızın daha da büyümesini sağlayacaktık.
Beyaz kanatlı karga ninemin kucağında, yavruları ise bizim kucağımızdaydı. Meşe ağacı bizi dallarına alarak yavaş yavaş salladı. Yaprakları ile yanaklarımızı okşarken ninni söylemeye başladı. Her ikimiz de gözlerimizi kapatıp tatlı bir uykuya daldık. Evet çocuklar, sizlere okuduğum bu güzel hikayenin sonuna geldik. Gördüğümüz gibi ağaçlar, ormanlar, doğamız biz insanlar için çok büyük öneme ve değere sahiptir. Bizler yolda yürürken dikkatli yürümeliyiz. Ağaçların dallarına, gövdelerine asla zarar vermemeliyiz. Çiçekleri koparmamalıyız. Her yıl bahar ayında ağaçlar filizlenir, tekrar çiçeklenir. Belki bizler de annelerimizi ikna edebilirsek onlarla birlikte ağaç ekmeye gidebiliriz ve doğamızı, çevremizi koruyup güzelleştirebiliriz. Unutmayalım, her ağaç insanlara nefes verir ve bizi hayata döndürür. Sizleri çok seviyorum.